Sadıklar Planı Tebliğleri Celse yüz dokuz, yirmi iki yedi bin dokuz yüz altmış yedi, Kademe üç. Plan. İnsanların idrakleri üç büyük şarta bağlı olarak gelişir. Bunlardan birincisi, ruhun bizzat kendi istekleriyle meydana getirmiş olduğu hareketlerindeki deterministik ilişkinin tekamüle yol açıp açmayışıdır. İkincisi, insanların kendinden bir üst realitesinin her kesiminde icaplarını yerine getirebilmesi için hayatının birçok noktalarında birçok fiillerini açık ve doğru olarak yapması gerekir. Böyle bir liyakate ulaşıldığı vakit bu gerek kendi iç faaliyetinin gerekse bağlı olduğu ruhsal planın tesiri altında yeni bir idrake ulaşır. Medyum, lütfen biraz daha az tesir yollayın. Plan. Üçüncü ise içinde bulunduğu tekamül devresinin genel hayat düzeni içerisinde meydana getirmiş olduğu yeni atmosferin bütün canlılar üzerinde ve özellikle insan varlığı üzerinde meydana getirmiş olduğu geniş bir algılama, bir idrak gelişmesini sağlamasıdır. Bunlar genel ve henüz sizlerin hiçbiriniz tarafından bilinmeyen bir mekanizma ile sağlanır. İnsanlar niçin günlük hayatlarında birçok problemlerin çözümünü geçiştirirler? İnsanlar ne için bağlı oldukları ana tesiri bir unutma içerisinde terk edip hiç de hayırlı ve mantıklı olmayan ikinci derece tesirlere bağlanırlar? Celselerin zamanında açıklanan kısımlarında tesirler sizin gerçek hayatiyetinizdir demiştik veya bu anlamda bir ifade kullanmıştık. Şüphesiz insan sadece bir tesirler sistemidir. Bu sistem onun en kaba maddi oluşumundan başlayıp en ince maddi oluşumuna kadar nüfuz eder. Şüphesiz ruhunuz tesirlerin en benzersizi ve en katıksızıdır. Sizler buna etkin kudret veya enerji veya canlılığın temel prensibi dersiniz. İşte bu derece her yönüyle sizi kapsamış ve varlığınızın hakikatini ortaya koymuş olan tesirler, bütün enkarnasyon tatbikatları içerisinde daima ve daima sizinledir. Her tesir ancak ahenk kanunu çerçevesinde çalışır. Ahenk kanunu bütün varlıkların bir amaç için tekamül etmelerini sağlayan tek ilahi prensiptir. Bir amaç için tekamül ancak ahenk kanunu ile mümkündür. Diğer ilahi kanunlar bu bir amaca ulaşmak bakımından ahenk kanununun tamamlayıcısı veya bağımsız olarak çalışan başlı başına prensiplerdir. İnsan ahenk kanununa en ilkel safhadan en şuurlu safhaya kadar bağlı olmak durumundadır. Yani insanın tekamül aşaması içerisinde kazanmış olduğu seviye kutsal bir seviyedir. Onun kutsallığı bu seviye içerisinde kendisinde ortaya çıkacak olan yeni bir tesir türünün veya tesirden açıklanırsa kendisinin üstün bir tesire ekran olma durumunun meydana gelmesindendir.
İşte bu yüksek ve yüce tesir bütün dünya varlıklarına ve dünya ile ilişkin bir kader içerisinde hareket eden diğer bütün kozmogonik varlıkların hepsine yönelik olmak üzere yüksek idare mekanizması tarafından bir bağış olarak verilir. Şüphesiz bu yüksek tesir insanlığa ininceye kadar daha önce anlatıldığı üzere birçok süzgeçlerden geçmiş olmasına rağmen sizde sağlam, açık ve realitenize uygun bilgiler halinde tezahür eder. Bu bilgiler verilmiştir fakat bu bilgilerin kazanımı zamana bağlıdır. Şu sebepten ki büyük ahenk kanunu gereğince varlıkların birbirleriyle olan ahenkleri belirli bir seviyeyi yakalamalı ve bu seviyenin bağlı olmuş olduğu planlar birbirleriyle bağlantıya geçmeli. Dolayısıyla bir sistemin en yüksek tesirinden alacakları nasip ortalama bir seviyeyi bulmalıdır. Size şöyle bir örnek verebilirim. Bir medyum bağlantı halindeyken çeşitli planlarla ve varlıklarla bağlantıda bulunabilir. Bunların ayırt edilebilmesi insanların ancak bilgi içeriklerinin kudretleri oranında mümkündür. Eğer bu kudret kendilerinde yoksa ve bu kudreti bulamıyorlarsa onların ancak kendilerine verilmiş olan bilginin gene kendi içerisinde yaptıkları analizlerle bir değer yargısına ulaşmaları gerekir. Varsayalım ki orta seviyeli bir varlık bir bedenliğe etki etmekte ve bir celse yapmaktadır. Sorulan soru o varlığın bilgi kapasitesinin dışına çıktığı için cevap verilememektedir ve celse yapan varlık bir üst kademeden yardım ister. Bu yardım üst kademede hızlı bir inceleme ve değerlendirmesi yapıldıktan sonra yardım istenen varlığa gereken bilgi o varlığın ihtiyacı oranında değil, medyumun ve celsedekilerin ihtiyacı oranında aktarılır. Eğer medyumun bağlantıda bulunmuş olduğu varlık bir plan şeklinde tezahür etmiş olsaydı, orada daha üst bir kademeden tesir almaya gerek kalmazdı. Çünkü bir plan fikrinde çeşitli bilgi kademelerinin, çeşitli tesir birikimlerinin, çeşitli tasarruf gücünün ve çeşitli vazifenin mevcut olması gereklidir ve öyledir. Demek ki planı meydana getiren tesir kompozisyonu genel ahenk kanununa uyum sağlamıştır. Dolayısıyla onlar arasında ayırt etme hiçbir şeye kıyasla yapılamaz. Onlar bir tesiri aldıkları zaman hızlı şekilde bütün odakları arasında dolaştırabilirler. İşte buna benzer şekilde insanlığın dağılışındaki ayrılığı, zıtlığı ve çeşitli seviyeyi bir araya getirebilecek, onları birleştirip ortalama bir seviyeye ulaştırabilecek bir çaba, bir yarış, bir sağlam fiil ortaya çıkarsa, sizler yüksek tesirin süzülmüş bir şekli olan vaat edilmiş bilgiyi alabilirsiniz. İşte bilgiye ulaşmak ancak bilgiyle olur.
Bu seviyeyi kazanmak, bilinen şeylerin uygulaması dolayısıyla yeniden bilinmesiyle olur. İyiliğin ne olduğunun bilinmesi, iyiliğin yapıldıktan sonra bilinmesinden farklıdır. İkinci bilinme, birinci bilinmeye göre sınama ve bütün tesirleriyle beraber gözlemlenmesinden dolayı daha kıymetli ve esaslıdır. Bir kimyagerin teorik aşamadan deneysel aşamaya geçmesi ve nihayet tekrar teorik aşamada fakat inanmış olarak bir beceri, bir gelişim, bir fazlalık, nihayet bir idrak kazanmış olarak ortaya çıkması söz konusudur. Demek ki evrenin hangi boyutunda ve hangi tesir sistemi içerisinde olursanız olunuz, bütün sonsuz faaliyetiniz bilgi, bilginin uygulaması ve tekrar bilgidir. Tesirlerin insan tekamülündeki yeri sonsuz derecede önemli ve esaslıdır. Yaşayan bir varlık olarak tesir aldığınız noktaları muhakkak ve muhakkak açık olarak görmeye çalışınız. İşte böylece idrakli olursunuz. İdrakli olmak budur. Tesir aldığınız noktaları görmek ve tespit etmektir. Şuurlu olmak idrak safhasından sonra gelir. Tesir aldığınız noktaları görüp belirledikten sonra bunların meydana getireceği olayları önceden kavramaktır. Veya fiillerinizin idraki içerisinde olduğunuz için fiilin kademe kademe yansımalarını kapasiteniz dahilinde belirlemek ve onları tasarrufunuz altında bulundurmaktır. Bununla birlikte bu konu henüz insanların kazanımı değildir. Karşınızdaki insanları onların tekamül realiteleri içerisinde belirlemeniz ve onların açılarından etrafı görmeniz ve sonra yüksek bir tesirle bu açının yönünü genişletmeniz gerekir. Yani kişilerle ilgilenirken onların realitelerini kavramaya çalışınız ve onlara doğruluğuna her bakımdan güvendiğiniz bilgiyi veriniz. Bugün insanlık ağır bir teşebbüsün içerisindedir ve sizler bile öylesiniz. Fakat her teşebbüs kaba değildir. Cahil ve kaba ruhlu bir kimsenin teşebbüsü ile olgun ve ince ruhlu bir insanın teşebbüsü aynı olamaz. Zira bunların sahip oldukları tesirlerin kalitesi ve titreşimsel karakteri çok farklıdır. Bağlı oldukları da gene öyledir. Aranızda teşebbüs içerisinde bulunan kimselere ancak teşebbüslerinin artması ve hızlanması bakımından yardım edebilirsiniz. Bu aynı zamanda bütün insanlığa uygulanan metottur. İnsanlığın teşebbüs halinin an be an arttığı ve şiddetlendiği bilinsin. Etrafınızdaki insanlardan çok uyanık olmak ve takipçi olmak şartıyla faydalanabilirsiniz. Yapılmış olan bu celsede anlatılmış olan fikirleri açıkça anlamaya çalışınız. Bu geçici bir imkandır. Eğer bu imkanı devam ettirmek çabasına girerseniz devam edilecektir. Allah'a ısmarladık.